Merhabalar. El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay bir model hazırladım. Bugünkü yapacağımız modelde o kadar zor bir model değil. İnşallah nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Örneğimizin yapım aşamasına başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini de aktif ederseniz yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da izledikten sonra beğendi butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi örneğimizin yapım aşamasına başlayalım. Yazmamıza bir sıra zürafa gittim. Ara model olarak da fil dişi koydum. Şöyle dört tane, beş tane de boş zürafa yaparak örneğimizi birazını başladım. Şimdi tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Hemen yanındaki zürafalara düğüm atarak zürafa yapıyorum. üç, dört, beşini bırakmıştım. üç, dört, beş tane de dibine örneğimizin başlamak için üç, dört, beşinciye geri dönüyorum. Zürafamızın tekrar geri dönüyorum. Zürafa yaparak buradaki zürafa sayımızı azaltıyorum. Yine başa dönüyorum. üç taneye kaldı. Zürafamızı üçe bıraktım. Daha yaptım küçük. Tekrar ipliğimi baştaki zürafaya uzatıyorum. Buraya şöyle bir yuva yapacağım. Geri dönüyorum. Dışarıdan parktan sesler geliyor.
Şöyle ipliğimizi iki kat ettim. Tekrar yuvaya bir tane düğüm atarak ipliğimi içine indirdim. Şöyle bir tane pırpır yaptım. İçerisine bir düğüm attım. İpliğim de bitiyor. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum. Sinek kanadı yapmış oldum. İpliğim ilerlemeyecek. Hem de ben e, iplik eklemesini de göstermiş olayım. İpliğimi takayım, başka bir iplik. Bu ipliğim çok az. Diğer ipliğimi hazırladım. Bu ipliğimizi burada bırakıyorum. Diğer ipliğimiz de bu şekilde duruyor. Şuraya yuvanın içerisine çift ipliğimiz altta, diğeri de üstte olmak üzere bir tane düğüm attım. Buraya yine bir tane pırpır yapıyorum. İçerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar bir küçük pırpır da tepesine yapmış oldum. Bu şekilde tekrar ipliğimi aşağı indiriyorum yuvanın içerisine. Tüm ipliklerimiz de içinde kalacak şekilde devam ediyorum. Şöyle iki tane daha yapacağım bundan. Şöyle bir pırpır. İçerisine bir düğüm atıyorum. Tekrar içerisine bir tane küçük pırpır yapıyorum. İpliğimi aşağı indiriyorum. Bir tane daha yapalım. İçerisine bir tane pırpır. Tekrar ipliğimi aşağı indiriyorum. Şimdi bütün ipliklerimizi kesiyorum. Artık dipten kesebiliriz. Bunlar eklediğimiz iplikti. Diğeri de çıkmaz.
Hemen dağın kenarından aşağıya düğüm atarak ipliğimi indiriyorum. Yanındaki zürafalara düğüm atarak ipliğimi aşağı indiriyorum. Diğer boşlukta kalacak zürafaları yaparak devam ediyorum. Ara modelini iki, üç, dört, beş tane boş zürafa bırakıyorum. Şimdi altıncı zürafaya geri dönüyorum. Buraya fil dişi yapıyorum. Şöyle. Diğer tarafa yapmış olduğum modellerin aynısını yapıyorum buraya. Yanındaki zürafaya düğüm atıyorum. Tekrar geri dönüp zürafanın içerisine bir düğüm atıyorum. İpliğimi diğer zürafanın içerisine indirerek bu şekilde bir fil dişi yapmış oldum. Şimdi bu ipliğimi keseyim. Diğer tarafıyla eşit oldu. Renk ipliğimizi alayım, geleyim. Renk ipliğimizi aldım. Şimdi burada küçük olan pırpırın içerisine bir düğüm atıyorum. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. Şöyle iki tane sarayım. Bir, iki, üç tane zürafa yaptım. Hemen baştaki zürafaya geri dönüyorum. Artırma tekniği kullanarak burada zürafa sayısını artırıyorum.
Bu tarafta da yine bir tane artırıyorum. dört oldu. İpliğimi başa uzatıyorum. Yine bir tane artırıyorum. Şöyle. Diğer zürafaların içerisine de yine birer düğüm atarak devam ediyorum. Bu tarafta da yine bir tane artırıyorum. Bu şekilde beş tane oldu zürafamız. İpliğimi başa uzatıyorum. Yine bir tane artırıyorum. Zürafa yaparak bu tarafa geldim. Bir tane de buradan artırıyorum. Zürafa sayımız altı oldu. Şimdi yedinciyi de yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane de buraya tekrar artırıyoruz. yedi oluyor. yedi tane tamamladım. Bu şekilde bir tane de aynısının diğer renginden yapayım, geleyim.
Şimdi bunun aynısından bu tarafa da yaptım. Şöyle şu ipliğimiz fazladan duruyor. Şunu üstüne alıyorum. Bunu da böyle düğüm attım. Hiç artırma yapmadan buraya bir sıra zürafa gideceğim. Şöyle bir, bu ipliğimiz de içine kalacak şekilde. iki, üç, dört, beş, altı tane buna. Bunu da buna yapıştırıyorum. Hemen yanından yine başlangıç ipi de içinde kalacak şekilde devam ediyorum. Şöyle buna bir düğüm attım. Geri dönüyorum. Buraya bir tane ipliğimiz biraz bol oldu. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Bir, iki, üç tane pırpır yaptım. Hemen yanındaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Burayı bu şekilde tamamlıyorum. Bu yeşili gittiğimiz sırada arttırma işlemi yok. Şimdi ipliklerimi kesiyorum. Bu modelin aynısından da bu tarafına da yapıyorum. Son haline bakalım. Arkadaşlar diğer tarafını da tamamladım. Bu şekilde oldu. Fularlarınıza, havlu kenarlarına, Namaz başörtülerine gayet şık ve güzel bir model oldu. Yapımı kolay diyorum aslında ama bayağı bir büyük model olduğu için zaman alıyor. Örneğimizin son hali bu şekil oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir de şu şekilde göstereyim. Bakın. Çok hoş, çok şık bir model oldu. Eminim sizler de beğenerek tülbentlerinize, yazmalarınıza yaparsınız. Hoşça kalın.